V O A Türkçe'den herkese merhaba. Begüm Dönmez Ersöz ben. Haftaya Türk-Amerikan ilişkilerinde epey hareketli başladık denilebilir. Çünkü iki taraf arasında beklenen telefon görüşmesi gerçekleşti. Ankara ve Washington hattında ikinci resmi temas, ikinci telefon görüşmesi gerçekleşti. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Türk mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve iki taraftan da bu görüşmeye ilişkin açıklama, ayrıntılı açıklama yapıldı. Hem o açıklamaların ayrıntısına ve satır aralarına bakacağız, hem de Türk-Amerikan ilişkilerinde S dört yüz konusu malum uzun süredir gerginlik meselesi. Bu konuya ilişkin Girit modeli ile ilgili bir takım öneriler ortaya atılmıştı. O konuda S dört yüz konusunda Amerika'nın pozisyonu, bakış açısı nedir onu da aktaracağız. Şimdi Blinken-Çavuşoğlu görüşmesiyle başlayalım. Daha önce şimdi Biden yirmi Ocak'ta görevi devralmıştı ve neredeyse yaklaşıyor ve bu zarfında iki taraf arasında, Türkiye ve Amerika arasındaki ilk telefon görüşmesi Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın arasında gerçekleşmişti. Dışişleri Bakanları ne zaman görüşecekler diye konuşuluyordu. Şimdi o görüşme bugün gerçekleşti. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan görüşmeye ilişkin yapılan açıklamaya göre Dışişleri Bakanı Antony Blinken görüşmede şu unsurların öneminin altını çizdi. Birincisi A B D-Türkiye ikili ilişkilerinin öneminin altını çizdi. E, Terörle mücadelede ortak çıkarın e, altını çizdi. E, Demokratik kurumların önemi, e, kapsayıcı yönetişim ve insan haklarına saygının altını çizdiği belirtildi Antony Blinken'ın görüşmede. Ve her iki tarafında yine bu telefon görüşmesinde işbirliğini güçlendirme, Suriye'deki çatışmada siyasi çözüme desteğin altını çizdikleri belirtiliyor ve tabii ki son dönemde Türk-Amerikan ilişkilerinde en öne çıkan konulardan bir tanesi P K K, terörle mücadele. Özellikle son dönemde Türkiye'nin Kuzey Irak'ta gerçekleştirdiği Pençe Kartal iki operasyonunda, harekatta Kuzey Irak'taki Gara Dağı'nda on üç Türk vatandaşının öldürülmesiyle ilgili olarak bu konunun da ele alındığını söylemek mümkün görüşmede. Çünkü A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada deniliyor ki Dışişleri Bakanı Blinken görüşmede Kuzey Irak'ta Türk rehinelerin ölümüne ilişkin, ölümüyle ilgili olarak başsağlığı dileklerini iletti ve P K K'lı teröristlerin sorumlu olduğuna ilişkin Amerika'nın görüşünü teyit etti, tekrarladı deniliyor. Bu kısmı önemli çünkü daha önce e, konuya ilişkin A B D Dışişleri'nden e, verilen e, mesajda P K K'nın e, sorumlu olduğunun e, doğrulanması e, halinde bunu en mümkün olan en güçlü şekilde kınamaktadır gibi bir ifade yer almıştı. Dolayısıyla bunu A B D Dışişleri Bakanlığı açıklamasında Blinken-Çavuşoğlu görüşmesine ilişkin bu netlikte söylenmesinin Türkiye açısından önem taşıdığı belirtiliyor. Bunun dışında Blinken ve Çavuşoğlu görüşmesinde S dört yüz konusunun da ele alındığını görüyoruz ve Blinken açıklamaya göre Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S dört yüz sistemini elinde tutmaması çağrısını yaptığı anlaşılıyor yapılan açıklamadan. Bir diğer konu yine Türkiye ve Yunanistan arasında, yani iki NATO müttefiki arasında başlatılan istikşafi görüşmeler ve bu istikşafi görüşmelere de yine Blinken'ın, Dışişleri Bakanı Blinken'ın desteğini ifade ettiğini söylemek mümkün. Tam da bu noktada aslında şunun da belki altını çizmekte fayda var. Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Türk mevkidaşı Çavuşoğlu'yla yaptığı görüşmenin ardından bir de Yunanistan Dışişleri Bakanı'yla bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi bugün de. Dendias'la bir görüşmesi oldu Blinken'ın ve o görüşmeye ilişkin de yine A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya e, baktığımızda e, hemen bakıyorum. E, orada da yine aynı ifadeyi görmek mümkün. Dışişleri Bakanı iki NATO müttefiki Yunanistan ve Türkiye arasındaki istikşafi görüşmelere desteğini ifade etti e, deniliyor. Bunun dışında tabii Yunanistan e, boyutunda Ee, yine A B D Yunanistan arasındaki ikili ilişkilerin daha da güçlendirilmesine yönelik kararlılığın altı, altı çiziliyor ve bunun yanı sıra yine A B D Yunanistan stratejik diyaloğu ve e, Kıbrıs ve İsrail'le yürütülen üç artı bir süreci, savunma, enerji kaynaklarının çeşitlendirilmesi ve Doğu Akdeniz, daha geniş Doğu Akdeniz bölgesinde de istikrara varılması konularının da Yunanistan Dışişleri Bakanı ve Antony Blinken arasındaki görüşmede ele alındığını söylemek mümkün. Şimdi e, Türk-Amerikan ilişkilerine hem bir yanda işte P K K, terörle mücadele en öne çıkan konu, konu başlıklarından bir tanesi. Bir diğeri de S dört yüz konusu. Şimdi S dört yüz konusunda son dönemde bir yandan Türkiye'den bu konuda geri adım atılmayacağına ilişkin mesajlar geliyor ama bir yandan da Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın işte Girit modeli önerisiyle başlayan bir tartışma var. E, o konuda anladığımız kadarıyla şimdi A B D Dışişleri Bakanlığı da üst üste bu konuyla ilgili açıklama yaptı. E, Türkiye'nin S dört yüz sistemlerini elinde tutmaması e, vurgulandı.
Her açıklamada ve Amerika'nın da bu konudaki pozisyonunun, politikasının değişmediği belirtiliyor. Şimdi Girit modeli kısmı ya da işte bu sistemlerin e, tamamen aktive edilmemesi ya da kısmi olarak kullanılması, aktive edilmesi gibi öneriler gündeme getirildi ama Amerikalı uzmanlar bu konuyla ilgili şunu dile getiriyorlar. Yani bunlar Biden yönetimiyle Türkiye-Amerika arasında bir e, belki bir çıkış noktası, bir başlangıç noktası olabilir ama çözüm için yeterli değil e, diyorlar bu gündeme getirilen e, formüllerin. Çünkü bunun, bunun sebeplerinden bir tanesi e, şu, şuna dikkat çekiyor uzmanlar. Yani bir kere hem S üç yüz ve S dört yüz sistemlerinin askeri teknoloji özellikleri olarak farklı olduğuna dikkat çekiyorlar. Bir de o formül kullanıldığı zaman Rusya ve Amerika ilişkileriyle NATO ve Rusya ilişkilerinin etrafındaki o siyasi dinamikler çok başka, çok farklı. Bugün durum çok, çok farklı, o zaman durum çok farklı diyorlar. E, bunun altını çiziyorlar. Özellikle işte bu e, hem bizim V O A Türkçe olarak görüşü aldığımız Türkiye uzmanlarından Aaron Stein bunu dile getiriyor. E, Onun da dışında E D A M strateji ve güvenlik uzmanlarından Can Kasapoğlu'nun o konuyla ilgili bir yazısı vardı. Yani bilhassa işte Kırım'ı ilhak etmiş bir Rusya, e, Osetya Savaşı'ndan sonra, Güney Osetya Savaşı'ndan sonra daha güçlenen bir Rusya, Suriye'de oyunun dengelerini değiştiren bir Rusya ile karşı karşıya NATO ve Amerika. Dolayısıyla iki dönemin koşulları birbirinden farklı olduğuna dikkat çekiyor uzmanlar. Bir de e, tabii şuna dikkat çekiyorlar. E, Rusya'nın bu e, silah e, satışıyla, ihracatıyla birlikte işte NATO müttefikleri, NATO içerisinde bir çatlak oluşturduğu e, görüşü ve Rusya'nın bundan çok memnun olduğu görüşü zaten dile getiriliyordu. Ve uzmanlar diyorlar ki Türkiye'nin S dört yüz alımı başından bu yana zaten siyasi bir anlaşmaydı. Dolayısıyla Ankara şimdi bir başka siyasi anlaşma yapmak zorunda bu sorunun çözümü için. Yani en nihayetinde işte Amerika <clears throat> Amerika'nın bakışı söylüyor görüşünü aldığımız uzmanlar. E, iş en nihayetinde yani Rusları mı tercih ediyorsunuz, Amerikalıları mı tercih ediyorsunuz? İş bu noktaya geliyor. Biden yönetimindeki bu açıdan bakıyor deniliyor. E, yayında hem Blinken-Çavuşoğlu görüşmesinin ayrıntılarını taraflardan yapılan açıklamaları değerlendirdik. Hem de S dört yüz konusunda Amerika'nın pozisyonu, bakış açısı nedir, uzmanlar ne diyor onları değerlendirdik. Daha Türk-Amerikan ilişkileriyle ilgili çok gelişmeler olacaktır önümüzdeki dönemde. E, dinlediğiniz için e, çok teşekkürler. Yeni gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız diyelim. Şimdilik hoşça kalın.